Merhaba arkadaşlar, ben namı değer değnekçi. Bugün sizlere hiç hız kesmeden 7/24 oyunlarda farm nasıl atılır? Onu anlatacağım. VMOS Cloud bir sanal telefon sunucusu. Bu sunucular iki paket sigara fiyatına sizlere çok büyük avantajlar sağlıyor. Öncelikle benim sizlere açıklama ve yorumda vermiş olduğum linkten hesabınızı oluşturmalısınız. Referansım üzerinden giriş yaparsanız 330 indirim hakkı kazanacaksınız. VMOS Cloud'u İster web site üzerinden, ister telefondan, isterseniz de bilgisayar versiyonundan kullanabilirsiniz. Hepsi de çok kullanışlıdır. Benim önerim telefondan kullanmanız. Burada benim almış olduğum ekranları görmektesiniz. Mobile'yi de veya Royale'de Online'de aktif kullanıyorum ve gayet kullanışlı. Şimdi sizlere nasıl ekran sahibi olacağınızı anlatacağım. Ekrandaki plus butonuna basarak açılacak olan pencereden cihaz özelliklerinizi seçmelisiniz. Burada cebinizdeki paranın çokluğuna ve kullanmak istediğiniz kalite deneyimine göre ekran özelliklerinizi seçmelisiniz. Ben fakir olduğum için en ucuzunu alıyorum ama gayet kullanışlı ve işimi görüyor. V6 5 dolar kusur 209 TL vigari bir şey yapıyor. 2 paket sigara fiyatına 7. 24 oyunlarda benim yerime farm atıyor ve bu şekilde gelir elde ediyorum. Gayet başarılı bir sistem. İster bu ekranda cihaz özelliklerinizi belirledikten sonra kaç cihaz alacağınızı alt taraftaki PA butonudan belirleyerek satın alabilirsiniz veya sol tarafta Wallet cüzdan bölümünden bakiye ekleyerek alabilirsiniz. Satın alma ekranında Türkiye için bir ödeme sistemi bulunmuyor. Burada Binance TR hesabı açarak veya Paribu hesabı açarak oraya TL bakiyenizi yükleyerek daha sonra bu ekranda TRC 20 veya BEP 20 seçeneklerinden satın alım yapabilirsiniz. Denekçiye abone olmayı ve teşekkür etmeyi unutmayın.